Kaçak yapılar ve işgaller neydi, ne oldu sorusuna yanıt aramaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız İstanbul'un su havzaları.
Söz konusu emanet olunca işte biz orada kişiydi, aileydi tanımayız. Kimse buranın işgalcisi olamayacak.
Havza mevzuatı açıkça uyarıyor aslında. Mutlak koruma alanlarında yapı olmaz.
Havza mevzuatı gereği 0-1000 metrelik alanlarda herhangi bir yapılaşmaya izin vermiyoruz.
Koyulan kanunun bir sebebi vardır. Siyasi görüşüm ya da İBB'deki siyasi görüş her neyse çok önemli değil, gereğini yapmalı. Ya bu çalışmaları da yapıyorsa tebrik ediyorum.
Burası Şile'nin Esenceli Mahallesi. Geçtiğimiz 13 yıl boyunca mutlak koruma alanındaki bu bölgede tek bir kaçak yapıya dokunulmamıştı. Ta ki geçen yıla kadar.